Sual. Evliyalarda harikaların ve kerametlerin çok olması, daha üstün olmağı gösterir veya üstünlükleri neye göredir, nasıl anlaşılır? Mahlukların şekillerini keşif etmek, madde alemindeki gaybleri bulmak gibi harikalar kafirlerde de gözükebilir mi? Cevap. İmam-ı Rabbani Hazretleri Mektubat kitabının 1. cild 293. Mektupta buyuruyor ki, Abdülkadir Geylani'de görülen harikalar ve kerametler, o kadar çoktur ki, başka hiçbir velide bu kadar keramet görülmemiştir. Harikaların ve kerametlerin çok olması, daha üstün olmağı bildirmez. Hiç harikası görülmeyen bir veli, harikaları ve kerametleri çok görülen bir veliden daha üstün olabilir. Sühre verdiği avarif kitabında, evliyanın harikalarını ve kerametlerini anlattıktan sonra buyuruyor ki, bunların hepsi Allahü Teala'nın ihsanlarıdır. Dilediğine ihsan eder. Fakat bunlardan hiçbiri verilmeyen bir veli, bunların hepsinden daha üstün olabilir. Çünkü, harikalar ve kerametler yakini, güveni arttırmak içindir. Kendisine yakin ihsan edilmiş olanın, kerametlere ihtiyacı kalmaz. Bu kerametlerin hepsi, kalbin zikre alışması nimetinden daha aşağıdır. Harikaların çok görünmesini üstünlük bilmek, Hazreti Ali'nin iyi ve üstün hallerini görerek onu Hazreti Ebu Bekir'den daha üstün bilmeye benzer. Çünkü, onda bu kadar üstün ve iyi haller görülmemiştir, radıyallahu anhüma. Harikalar, kerametler ikiye ayrılır. Birincisi, Allahü Teala'nın zatına ve sıfatlarına ve işlerine ait olan bilgiler ve marifetlerdir. Bunlar akıl ile, düşünce ile elde edilemez. Seçtiği kullara ihsan eder. İkincisi, mahlukların şekillerini keşif etmek, madde alemindeki gaybleri bulmaktır. Birinci kerametler, doğru yolda bulunanlara, Allahü Teala'nın sevdiklerine verilir. İkincisi, doğru yolda olana da, bozuk yolda olana da verilir. Çünkü, istidraç sahibi olan kafirlerde de ikinci harikalar görülmektedir. Kerametlerin, harikaların birincisine Allahü Teala şeref ve kıymet vermiştir. Bunları yalnız sevdiklerine ihsan eder. Düşmanlarını bunlara ortak etmez. Cahiller, harikaların ikincisine kıymet verirler. Onları üstün ve yüksek görürler. Bunları kafirlerde bile görünce, kalın kafalı oldukları için, onlara neredeyse, tapınacak olurlar. Onların iyi ve kötü her isteklerine boyun eğerler. Bu ahmaklar, belki de, harikaların birincisini harika bilmezler ve keramet saymazlar. Harika deyince, yalnız ikincisini anlarlar. Keramet deyince, yalnız mahlukların, madde aleminin bilinmesini, gayblerden haber verilmesini sanırlar mahlukların bilinen veya bilinmeyen hallerinden haber vermenin ne kıymeti ve hangi şerefi olabilir? Bunların bilinmemesi, bilinmesinden belki daha uygundur. Mahlukların hallerini, inceliklerini unutmak, belki daha yakışık alır. Şerefli ve kıymetli olan ve saygı göstermeye, üstün görmeye layık olan, uygun olan ancak Allahü Teala'nın marifetidir. Mektubat Tercemesi Sayfa 467 Kaynak dinimizislam.com